Hakkını sürekli çok güzel kullanabiliyor ama herkese nasip olmuyor bu hak tabii. Bakan Murat Kurum FETÖ bağlantılı geçmişini Wikipedia'dan tamamen kaldırttı. O eski Gestaş'ta başladığı meslek hayatını genelledi, özel sektör diye bahsetti.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Wikipedia'daki FETÖ bağlantılı olan kısmı kaldırttı. Gestaş yerine özel sektör ifadesi yazıldı. Kurumun meslek hayatına FETÖ'den tutuklanan Aydın Ateş'in şirketi olan ve 15 Temmuz'dan sonra kapatılan Gestaş'ta başladığı ortaya çıktı. Burada şantiye şefi olduğu anlaşıldı. Murat Kurum TOKİ'de de görev yaptı. Aynı dönemde 20 şirket TOKİ ihalelerinin abonesi oldu. Onlardan biri de Gestaş'tı.
Ki Akdeniz havzasında olan bir ülkeyiz.
Bu gerçeğin ortaya çıkmasının ardından Wikipedia 1999-2005 yılları arasında Türkiye'nin farklı bölgelerindeki şantiyelerde çalıştı. Bu dönemde 2016'da Fethullahçılarla bağlantısı nedeniyle kapatılan Gestaş'ta şantiye şefi görevinde bulundu bilgisini ekledi.
1, 2, 3.
Ancak bu bilgi bir süre sonra kaldırıldı. Yerine Murat Kurum özel sektörde çalışarak Türkiye'nin çeşitli şehirlerindeki şantiyelerinde mühendis olarak görev yaptı yazıldı.
Seyircimiz YouTube'dan yazmış, bu ülkenin asıl gündemi ekonomi, emekli işçiler, hayat pahalılığı, Damla Hanım okuyun bu mesajımı diye. Okuyorum mesajınızı ve tam da o bölüme geliyoruz. Bakın asgari ücretler, emekliler arka arkaya cebimizi, hayatımızı ilgilendiren haberleri aktaracağız şimdi bu blokta. Şimdi haftaya salı, yani 10 Aralık'ta asgari ücret maratonu başlıyor. Komisyon ilk toplantısını yapacak. Bir sürü farklı farklı oranlar konuşuyoruz haftalardır. Ama o oranlar, o telaffuz ettiğimiz oranlar dahi geride bıraktığımız yılda asgari ücretini kaybettiğini yerine koymuyor. Şimdi böyle uçuk bir oran, mesela %50 zam yapıldı diyelim. O %50 zamlı hali bile asgari ücretin 25.500 lira yapıyor. Zaten açlık sınırı Türk İş'in açıkladığı resmi veri 20.500 lira neredeyse. Yani 25.000 liranın üzerine çıksa bile asgari ücret 2-3 ay sonra bu rakam da açlık sınırının altında kalacak. Hesaplar iyiden iyiye karışmış durumda. Sokağa sorduk, mikrofon uzattık sizlere. Sokağın asgari ücret talebi yüksek, beklentisi düşük.
Yoksulluk, açlık, yani daha ne diyeyim, en az 50 olmalı.
Milyonlarca insanın yaşam şartlarını belirleyecek olan asgari ücret için pazarlık masası kuruluyor. Masanın bir tarafında işveren, diğer tarafında işçi temsilcileri, ortasındaysa hükümet yetkilileri olacak.
Peki yeni asgari ücret ne kadar olacak?
Son sınıf tıp öğrencisiyim. Devlet bize asgari ücret veriyor. Yetmiyor. Ailemle yaşamama rağmen benim için yeterli bir ücret değil açıkçası.
10 Aralık'ta ilk kez işçi ve işveren temsilcileri 7 milyondan fazla kişinin maaşını belirlemek için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda buluşacak.
Asgari ücretin 45 bin TL olması lazım. Ben 20 bin TL kira veriyorum. 3 tane çocuk büyütüyorum.
Asgari ücretle mi çalışıyorsunuz efendim?
Evet, geçinemiyorum. Çok zor şartlar altında.
Kulislerde işverenin masaya %25'lik zam için oturacağı konuşulurken işçilerin pazarlığa %50'den başlayacağı iddia ediliyor. Sokağın da talebi yüksek ama beklentisi düşük.
20 bin lirayı geçmez. Hiç merak etmeyin. Bakın yılbaşından sonra ne olacak?
Asgari ücret 35 olmalı. Anca geçinir millet ya.
Biz de bugün size sorduk. Anketimizdeki sorumuz bu. Acaba asgari ücret ne kadar olur diye. Lütfen girin YouTube'da ve Twitter'da ayrı ayrı anketlerimiz var. Oyunuzu kullanın. Şimdi asgari ücretliye kulak verdik. Bir de gelin emeklilere kulak verelim şimdi. 12.500 lira en düşük emekli maaşı. Dar gelirlilerin başında geliyor özellikle de emekliler. Semt pazarlarına gideceğiz şimdi. Hayatın gerçeğini, ekonominin durumunu çünkü en iyi orada görebiliyoruz. Bir emekli bize